Adıyaman'daki Yamaç Paraşüt Festivali'ne Kahramanmaraş'tan uçarak geldi.
Kahramanmaraş'tan e, Yalnız Ardıç dediğimiz take-off'umuzdan kalkışımızı yapacağız inşallah. E, Tut'taki festivale havaalanından inmeyi planlıyoruz.
Adıyaman Valiliği, Tut Kaymakamlığı ve İpekyolu Kalkınma Ajansı tarafından düzenlenen festival renkli görüntülere sahne oldu. Adını dut meyvesinden alan Tut ilçesinde bir taraftan dut hasadı yapılırken diğer taraftan yamaç paraşütleri gökyüzünde gösterilerini sergiledi. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı Yamaç Paraşütü Adıyaman İl Temsilciliği tarafından Türkiye'nin çeşitli yerlerinden davet edilen seksen beş sporcu etkinliğe katıldı. Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar yaptığı açıklamada Tut ilçesinin yamaç paraşütü konusunda değerli bir mesafe kat ettiğini söyledi.
Bu sene ilk defa e, Yamaç Paraşütü Festivali başlattık. Ama aynı zamanda da dut hasadının başladığı döneme denk geldi. E, ben Tutlu hemşerilerime hayırlı uğurlu olsun diyorum. İlk hasat. E, bereketli bir yıl temenni ediyorum.
Farklı şehirlerden bugün bu sporu yapmak için Tut ilçemize gelen değerli pilotlarımız gerçekten burada bu sporun yapılabildiğini uçuşlarıyla gösteriyorlar. Onları da zevkle, gururla izliyoruz.